Gibi. Bunu da televizyonculara söylüyorum. Bak 2 sene yoktum, millet televizyon izlemeyi bırakmış. Şimdi insanlara tekrar televizyon seyrettirmek bana kaldı. O dizileri de izlediklerini sanıyorsunuz. Hayır, izlemiyorlar. Televizyondan izlemiyorlar en azından. Başka yerlerden izliyorlar. Evet. Şimdi ilginç bir kız geliyor. Daha önce Show Radyo'daki programa katıldı. Ben buraya da katılmasını istedim. İlginç, ondan bahsediyorum. Bir kere hiç bu kadar iyi şarkılar yapacak gibi görünmüyor. Görünmüyor. Çok saf, çok tatlı, çok masum, Almancı. Ha? Bir de kitap yazmış. Kitap yazıyor. Hayatında başına gelen her şeyi ya şarkılaştırıyor, öyküleştiriyor. Hep aşk hikayeleri var. Nasıl hikayeler bilmiyorum. Birisini seviyor, adam bunu terk ediyor. Kedisini alıyorlar, götürüyorlar. Kedi gitti diye kediye şarkı yazıyor. Bir adamdan hoşlanıyor, adam gidiyor, ona şarkı yazıyor. Sonra uzun süre ona şarkılar yazıyor. Sonra başka bir adam geliyor. O adam da gidiyor, ona da şarkı yazıyor. Yani bu kadar üretken, bu kadar şeffaf. Yani ben kendimi onunla karşılaştırdığımda ben bayağı bir kirli bir çuvalım ya. Hani kirli çıkı derler. Güzel laftır aslında o. Kirli çıkı, yani enteresanlıkları olan ama hafif gizemli falan. Ya da buna benzer bir şeydi, kirli çıkı falan gibi hani. O şeffaf. Aşık oluyor. Çat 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 20 şarkı. Kedi gitti, kediye şarkı. Öbür adam geldi, ona da şarkı. Şeffaf. Alıyor içine ve hemen geri bize bir iş olarak, sanat olarak aktarıyor. Amma methettim ya. Ha? Çok methettim. Hanımlar, beyler, Yasmin Schmidt. Tatlım, böyle geleceğini bilseydim bu entariyle programa ben seni herkesten önce çıkartırdım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu saate bırakmazdım. Radyoya böyle gelmediğin için, radyoya bebek gibi geldin, annen giydirmiş göndermiş gibi geldin. Buraya da güzellik kraliçesi gibi geldin. Maşallah, maşallah.
Teşekkür ederim.
Siz çıkabilirsiniz seyirciler ve orkestra. Evet, çok çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok cicisin, çok masumsun.
Çok sağ olun.
Böyle bir yaşlı adamdan bunları duyduğun zaman, eğer o adam ben değilsem kaç. Ne diyor, biraz önce bahsettik. Rahmetli Erol Büyükburç abimizin yerine Twitter'a yazan ne diyor? Bir adam düşünün, Düşündünüz mü? O adam benim. Diyor ya, şimdi bu lafı çok masumsun yavrum falan diye birisi, benden başka birisi söylüyorsa kaç. Bensem otur, bir şey olmaz. <laughs> Evet. Şimdi seninle ilgili anlatmak istediğim şey şu. Bu programda daha önce anlattım. Ve o sırada senin geleceğini unutmuşum. Şimdi senin bir kitabın var böyle güzel, sert kapaklı. Almanya'da basıldı bu.
Evet.
Alman. Ya böyle safça.
Ya.
Evet.
<laughs>
Evet, böyle kötü bir şey yapıyorum sanıyorum yani. O kadar masum. Evet. Evet.
Okan Bey.
Tamam. Şimdi böyle bir kitap yazdım. Çok güzel ve orada güzellik kraliçesi seçildin Almanya'da ama Roth
Roth ve Schwabach birinci güzeliyim.
Schwabach nereden çıktı ya? Bu yoktu radyodayken.
Bu kitabın içinde yok. Çünkü kitaptan sonra bir kere daha birinci seçildim.
Yine birinci seçildin. Bir de hayatındaki her şey böyle. Ve bunlar hani trafik kazası gibi anlatıyor. Vallahi mıcırlı yola girmişiz, bariyere bindirdik gibi anlatıyor. Öyle güzellik kraliçesi seçilince ben kendimden geçmişim. Bu kitabı yazdım, bu kitabı yazdım. Bu aslında ciddi bir kitap. Bir yandan içinde fotoğraflar var, senin hayatından parçalar var ama bunu özellikle oradaki ayrımcılığa karşı, hor görülmeye karşı, orada birçok vatandaşımızın meselesi olan ırkçılığa karşı yazdığın hikayeler var bunun içinde.
Evet.
Çok önemli, değerli bir şey. Tabii ki bunu yazanın da bir güzellik kraliçesi olması ve bunu Almanya'da Almanca yazmış olması çok önemli. Ama asıl beni ilgilendiren hikaye ve yanlışlıkla Radyo Show Radyo'daki programda bunu yanlışlıkla öğrendim. Senden. Belki hiç anlatmayacaktım. Şimdi burada hepinize sunuyorum. Bu programda yine bahsettiğim hikaye. Şimdi burada bir fotoğraf var. Bakın. Bu aile, bu güzel aile, hayatta Allah uzun ömür versin. Yasmin'in annesi ve babası. Şimdi bak, buradaki adam, Türkiye benzeyen adam Alman, Alman'a benzeyen kadın Türk. Ve kucaklarındaki Japon'a benzeyen çocuk da aslında Yasmin. Bunların başka insanlar olmadığından eminsin değil mi? Evet, peki. Şimdi buradaki adam ve kadın 27 senedir evli. 26 yaşında Yasminleri var. Almanya'da ya da Türkiye'de yaşıyorlar. Ve bu adam ve kadın, tekrar yaklaş. Adam, Alman adam Türkçe bilmiyor. Türk kadın Almanca bilmiyor.
Ve bunca yılı evli olarak beraber geçiriyorlar ve bu güzel ve başarılı kızı hayatta ve ayakta tutuyorlar. Mümkün mü böyle bir şey? Demek ki aşkın bunca uzun yıl yaşanan aşkın bir tek koşulu var: konuşmamak. İletişim kuruyorlar. Hangi iletişimi kuruyorlar? Benim anladığım kadarıyla duygusal iletişimi kuruyorlar, bakışmalarla kuruyorlar, birbirlerine dokunarak iletişim kuruyorlar, eğlenerek, gülerek, beraberce bir şeye gülerek, <laughs> yine ayağa kaydı düştü bu salak falan filan gibi bir şeye beraberce gülüyorlar ama birbirleriyle konuşmuyorlar. Yani senin şuran fena, benim buram, bıktım artık senin şuyundan, bilmem nenden falan diye konuşamıyorlar. Çünkü ben sorduğumda senin yerine anlatacağım, merak etme.
Tamam.
Sen konuşa ben ağlayacak hale geliyorum. Çok duygusal konuşuyorsun. Bana anlattığı da diyor ki o kadar da anlaşamıyor değillerdi diyor. Peki diyorum nasıl anlaşıyorlardı? Çat pat İngilizce biliyorlardı. Ellerinde sözlüklerle konuşuyorlardı. Aa, anladım ki uzun ve mutlu bir evliliğin, böyle güzel bir kızı büyütebilmenin koşulu konuşmamakmış. Buyurun.
Evet, çok ilginç hikayelerimiz var aslında. Yani artık annem biraz tabii Almancayı çözmüş durumda.
Allah razı olsun, 27 yıl sonra aslında erken.
Evet, gerçekten. <laughs> Ama çoğu zaman işte annem Almanca ile Türkçe karışık falan bir şeyler söylüyor.
Evet.
Babam onu artık anlıyor. Ama asla Türkçe konuşmaz babam. Yani yanlış bir şey söylemekten korkar. Hani her sene Türkiye'ye geliriz, tatile geliriz işte. Oradan biraz Türkçeyi kapıyor babam fakat ama asla konuşmaz yani. Konuşamaz yani.
Evet.
Hı hı.
Ve dedim ki nasıl kavga ediyorlar? Kavga ederler mi? Dedi ki bana evet ediyorlar. Nasıl kavga ediyorlar? Annem Türkçe konuşuyor, babam Almanca konuşuyor.
<laughs> Hakikaten öyle.
Müthiş kavga. Harikulade. İnanılmaz. Çok güzel. Keşke biz de yapabilsek. Keşke herkes yapabilse. Çünkü onun dışında zaten bir ailenin hele hele birbirini seven insanlar ne konuşurlar ki? Ha? Ne konuşurlar ki? Birbirini seven ve bir arada yaşayan insanlar ne konuşur? Yumurta haşla sana, nane yiyeceksin bugün bilmem falan. Yani şöyle bir şey yok ki. Hanım ben geldim. Anlat bakalım felsefenin temel ilkeleri, biraz sohbet edelim seninle. Böyle bir şey yoktur ki, böyle bir aile yoktur. O seyrettiğimiz filmin bir eleştirisini yap bakalım, ben de dinleyeyim falan. Böyle bir şey yok. Çok güzel sohbet ediyoruz dendiği zaman aslında çok güzel sevişiyoruz. Çok güzel ahbaplık ediyoruz dediğimiz zaman çok güzel flört ediyoruz var. Bir erkekle kadın ne konuşurlar? Onların işleri güçleri vardır. Ha? Senin gibi bir çocuk yapacaklar. Sonra o çocuğu yetiştirecekler, çocuğa bakacaklar. Çocuk gece uyandıracak, sallayacaklar, ilaç verecekler, hastaneye götürecekler, onunla oynayacaklar filan. Anne babanın yapacağı şeyler bunlardır. Peki, Şimdi başka bir konu. Sen bir adamı sevdin, adam gitti. Kaç şarkı yazdın?
O adama 24 tane şarkı yazdım.
Adama bak.
Yani erkekti ama adam erkekti.
Erkek miydi? Tamam, en azından onu biliyoruz, evet.
Adam mıydı onu pek bilmiyorum şu an.
Ay bunu sürekli söylüyor. Bayılıyorum buna. Ay bunu sürekli söylüyor. <laughs> 24 tane şarkı yazmış adama, bana diyor ki adam mıydı? Ne olabilir ki? Ne olabilir ki?
Laf sokmaya çalıştım, olmadı.
Ya hayır, laf sokuyor ama adam en azından diyor ki kardeşim son ilişkimde 24 şarkı yazıldı. 38'i deneyeceğim bir sonraki ilişkimde diyebilir. Ya bunu yapıyorsun sen ve güzel şarkılar yazıyorsun. İki tane şarkım var şu anda Spotify'da olan.
Teşekkür ederim.
Bir tanesi Ben insanım.
İnsanım. Hı.
Sadece insanım. Ben değil, ben insan. Ben insanım, sadece insanım.
Ben insanım. İbrahim Tatlıses'in sanırım. Bir tane var.
O da insan, sen de insansın.
Hepimiz.
Allah İbrahim abiye mutluluklar, şifalar versin. Her zaman, her zaman iyiliğini istiyoruz İbrahim Tatlıses'in. Peki, insanım diyorsun. İkincisi de İngilizce bir şarkı.
Evet, Don't Remember.
Don't Remember. İngilizcesi de çok güzel. Bir daha söyle.
Don't Remember.
Nasıl? Ben de böyle diyeceğim. Ben de böyle İngilizce konuşmak istiyorum. Yalan mı? Ha? Ne de farkında değil misin nasıl söylediğin? Don't remember. Remember. Ha? Ha, çok ağır değil mi? Don't remember. Evet. Peki. İnsanım ve don't remember. Peki. Sonra bu bir adam gitti.
Evet.
Sonra ne oldu? Başka adam geldi. Buna bu 28 tane mi şarkıydı bu? Kaç? 20, 24.
24 veya 23. Şimdi yeni
Adama, yeni giden adama.
evet 7.
Bu daha 7'de.
Daha gelecek.
Daha bu gelmedikçe şarkı çıkıyor buna.
Aynen.
Peki. Evet. Peki aslında tabii ki çok yetenekli bir kızımız. Almanya'da müzik eğitimi görüyor ve yan flüt çalıyor, flüt çalıyor yani. Piyano çalıyor, gitar çalıyor. Ben anlatıyorum hızlı hızlı. Ve bestelerini bu üç enstrümanda kullanarak yapıyor. Öyle basit bir şey değil. Ha? Evet. Ve bale var. Biraz oyunculuk var. Modellik var. Ve Almanya'da bir ajansta ajansta modellere koçluk yapıyorsun. Ha? Vay be.
Model koçluğu aslında birazcık içine oyunculuğumu katmak istiyorum her seferinde veya özgüvenin nasıl oluştuğunu, birazcık daha özgüvenlerinin kazanmalarına neden olmaya çalışıyorum. Bunların hepsini kendi yaşadıklarımdan ötürü insanlara vermek istiyorum.
Bu fikirlerimi. Kitaba da yazdım birçok fikirlerimi. Hani umarım okuyanların da.
Ben bu kitabı mutlaka okuyacağım. Almanca ama madem annem ve baban 27 sene beraber yaşamışlar, ben de bu kitabı okurum diyorum. Almanca. Ha? Ve şey değil yani, öyle eften püften bir şey değil ha, baksana. İşte bu bak çok acayip bir şey. Türkiye'de yayınlanan kitaplara bak. Türkiye'de yayınlanan kitaplara bak. Bu kitabın kapağına bak. Yani aslında popüler raflarda durması gereken bir kitap değil mi? Kapağı itibariyle. Anladın mı? Hani Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı gibi görünmüyor değil mi? Fakat çocuklar bak harflerin boyutlarına bakın şimdi. Bak dur. Şöyle açayım size. Harflerin boyutları çok anlaşılmıyordur ama çok beyaz galiba. Biraz ki şöyle yapayım. Harflerin boyutlarına bak abi. Yani kabul edilebilirin, Türkiye'de kabul edilebilirin çok altında. Çok altında, çok küçük. Çok küçük. Bu hangi ülkede kitap alıyorsanız, hangi ülkede gazete alıyorsanız bu puntosu küçüldükçe o ülkedeki okur yazarlığı ifade ediyor bu. Bu kadar küçük. Ya bu dayanılır bir ölçü değil yani. Türkiye'de satamazsın böyle bir kitabı. Ve kapağı bu olduğu halde, değil mi? Almanya'da basılan gazetelere bak, Türkiye'de basılan gazetelere bak. Ha? Almanya'da her gün yayınlanan gazetelere sanırsın ki ansiklopedi yayınlıyorlar. Bu nasıl okunur diyorsun. Bir tane fotoğraf yok. Ne o şey, gazetenin adını ben bir türlü söyleyemiyorum. Frankfurter Allgemeine. Frank, biliyor musun o gazeteyi?
Aa.
Nasıl bilmiyorsun ya? Olur mu öyle?
Ben Nürnberg'den geldim. Nürnberger Zeitung'u biliyorum. <laughs>
Allah şükürler olsun. Olsun. Öbürü de önemli bir gazetedir. Bu benim söylediğim Frankfurter Allgemeine. Doğru mu söyledim? Evet. O mesela böyle tamamen ansiklopedi olarak çıkıyor. Onu zaten gidiyorsun, alıyorsun, bir el arabasına koyuyorsun gazeteyi, eve götürüyorsun zaten öyle bir şey. Fotoğraf falan da yok. Çok ağır yani ve tabii ki okur yazarlık ve hakikaten ciddi ciddi. Yani bugün biz bizim memlekette diyoruz ki lan gazete mi okunuyor filan. Peki onlar kim? Onlar başka bir çağda mı yaşıyorlar? 1800'leri mi yaşıyorlar onlar? Hayır. Orada da var. Gazete yayınlanıyor, yayınlanıyor ve alıp okuyorlar. Bizim memlekette şimdi bütün televizyonların genel yayın yönetmenleri şöyle diyor. Televizyon bitti. Öyle mi? Amerikalılara da söyleyin. Zavallılar, televizyonun mucidi olan adamlar boş yere yayın yapmasınlar o zaman. Bizimkiler diyor ki televizyon bitti. Bitmedi. Gerzek, siz bitirdiniz.
Hı.
İşte böyle oldu.
Evet, maalesef.
Gazeteleri de bitirdiler, televizyonları da bitirdiler. Böyle oldu tabii ki. Ondan sonra diyor ki televizyon bitti, o bitti, bu bitti falan filan. Tamam, sinirlendim. Sen artık şarkı söyle.
Tamam.
Of be, ne tat. Peki ben İngilizce şarkını da çok beğendim. Hangisini söylemek istiyorsun? Şu anda Türkiye'de tabii insanımı çıkardın. İnsanımı söylemek istiyorsun.
İnsanımı söyleyeyim.
Evet. Karnın aç mı? Yanına bir şeyler, bir şey vereyim mi yanına? Ha?
Teşekkür ederim.
Acık yani böyle bir mesela bir kurabiye olur, bir şey olur. Aç aç şey yapma. Ben seni gönderirken eve gideceksin şimdi tabii menajerin yanında falan. Aç aç gitme diye söylüyorum.
Yok, teşekkür ederim.
Ha? Bu ne olacak bu yavru kedi halin senin? Ne olacak bu?
Okan Bey, gerçekten burada oturmak benim için çok onur verici, çok gurur verici.
Lan burada oturman neresi onur verici?
Çok gerçekten doğru söylüyorum.
Koltuk mu? Böyle öyle bir şey yok canım. Bırak bunları. Önemli değil. Bu senin halin ne olacak? Bu böyle her adama 28, 24 şarkı, öbürüne 7 filan. Ne olacak bu? Bunları nerede dövdürtebiliriz bu adamları? Yani bu adamlara ne yapmalı? Ben arayayım.
Olur.
Ben arayayım.
<laughs>
Ben arayayım, ben konuşayım. Bu son gideni bekliyor musun açık?
Yok, aslında ben bitirdim bu son gideni çünkü.
Sen bitirdin. En aşağı 7 şarkıda patlattın mı arkasından?
Hı hı.
Ben bitirdim, oh oh oh, sen de çektin gittin diye bir Demet Akalın şarkısı niye patlatmadın arkasından?
Yok, öyle değil. Yok, öyle değil, öyle değil. Ben daha çok acıyı kabullenen bir insanım. Bitmesini de kabullenen bir insanım mesela. Veya biteceğini bildiğim halde ilişkiyi sürdüren bir dönemim de vardı.
Hı.
Yani böyle kendime yapıyorum yaptığımı yani. Kendi kendime acı çektiriyorum ama bunların hepsi benim için hep bir ders oldu şu ana kadar. Yani arkasından da lanet etmeyi de sevmiyorum tanıdığım, birlikte vakit geçirdiğim insanın.
Yok öyle yapmıyorsun. Şarkın, bu insanım şarkısını şimdi dinleyecek seyircimiz de ve onlar da diyecekler ki ne kadar saf, ne kadar basit ama şairane yine de güzel anlatmış. Bir şu kediyi de anlat.
Teşekkür ederim.
Ben onu söyledim sen gelirken. O kedi ne oldu? Sana bir arkadaşın kedi verdi.
Kedi, yani eski menajerimin kedisiydi.
Evet.
Siyah bir kediydi. Astımı vardı. Yani biraz hasta bir kediydi.
Evet.
Ve onu çok seviyordum ben. Çok tatlı bir kediydi. <laughs> Şu an gözümün önüne geldi. Duygulanıyorum. <laughs> Sonra onu geri vermek zorunda kaldım ve işte o zaman kalbim çok kırıldı. Ve şarkı yazmak zorunda hissettim kendimi. O an bitter çıktı.
Bitter, çünkü bitter dedin çünkü kedi siyah bir kediydi.
Evet. Evet.
Afrikalı, Amerikalı bir kediydi. Ve <laughs> bitter. <laughs> Ya bak.
Küçük Emrah. Öbürü ne küçük? Küçük Ceylan bak. Küçük Emrah, Küçük Ceylan, Küçük Yasmin. Bu kadar her şey bu kadar kötü gidebilir. Eski menajerinin kedisi astım hastası. Evde dikiş dikip öksüre öksüre kan tükürerek çoluğunun çocuğunun rızkını çıkarmaya çalışan küçük kedi Bitter Almanya'ya gitmek istemektedir. Gurbete gidecek ve orada çalışacaktır küçük kedi Bitter. Fakat astımlı olduğu için onu uçağa almazlar.
Pardon.
Gerçekten ağlıyor musun? Durun ya, ağlayacak gerçekten, saçmalamayalım.
Ağlayacağım şimdi.
Bu kadar zor bir program ilk defa yapıyorum hayatımda. Küçük kedi Bitter'e ağlıyor, eski gidenlere ağlıyor. Kendi bitirdiği ilişkiye bir ağlayıp 7 tane şarkı yazıyor.
Alamadım onu Almanya'ya yanıma, çok içimde böyle bir çok kırıldım. Kendime de çok kızdım. Yine o kediyi kabul ederek, yani ona bakmayı kabul ederek zaten orada başladı yani benim hatam. Sonra işte gidince, bırakmak zorunda kalınca, bitirmek zorunda kalınca öyle oldu işte. Kalbim kırıldı ve Bitter diye şarkı yazdım. <laughs>
Yok, bu gülünecek bir şey yok. Biz çok fenayız hepimiz. Evet. Bu ne ayol, bunlar ne?
Saklamaya çalışıyorum.
Bunlar niye getirdin? Ha, söyle bakalım şimdi.
Şimdi ben aslında yani ben sanatın her dalıyla uğraşmayı çok seviyorum.
Ha.
Başka bir şey de yapamıyorum.
Evet. Bu nedir bakayım?
Bunların hepsini ben fırın hamuruyla yaptım.
<laughs> Ağlayacağım. Bu çikolatalardan bilezik yapmış. Bunlar çok tatlı. Bu ne ayol? Aa!
Pasta.
Pasta küpe.
<laughs>
Bunlardan kızıma verebilir miyim?
Tabii ki.
Hepsini değil.
Hepsi olsun.
Hepsi mi olsun? Yapma ya.
Hepsini ver.
Olmaz, hepsini alamam.
Neden? Hediye veriyorum.
Alamam. Hepsini verme bana.
Hepsini vereyim. Sevinsin. Kızınızı da çok seviyorum. Çok şeker.
Ay çok güzel bu.
<laughs>
Vallahi ağlayacağım. Kızımla birbirimize sarılıp ağlayacağız.
Şu bitmemiş aslında, örnek olaraktı bu ama bunu da kullanırsam.
Hayır, o da olur, kullanabilir tabii bir şeyi. Ay çok tatlı.
Evet. <laughs>
Bayılacak buna. Sen çok kabiliyetli bir kızsın. İlk defa çikolatadan, bak bazısı yenmiş.
Teşekkür ederim.
Hani böyle vardır ya çikolatalar böyle farklı farklı içinde tatları olan filan. Onlardan ilk defa bir, ne acayip, ne kadar kreatif bir şey bu.
Teşekkür ederim. Çok seviyorum küçük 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 şeyler yapmayı, böyle minyatür şeyler yapmayı çok seviyorum.
Peki sen evde insanım diye şarkı yazıyorsun. Ondan sonra bir yandan astımlı kedi orada <laughs> can çekişiyor.
Evet. <laughs>
Ve bu şarkıyı yazıp o kedi can çekişirken astımlı kedi ve Almanya'ya gitmek için haber beklerken o kedi, sen bu pasta bilezikleri yapıp evde otururken o vahşi, o gaddar adam seni terk ediyorum mu diyor. Onun yatacak yeri yok. Ve sen buna rağmen ona insanım diye bir şarkı mı yazıyorsun? Demet Akalın olsaydı onu atarlı şarkılarıyla dünyada yaşatmazdı. İnanamıyorum. Al. Dur bak.
Sus ya bir boş yapma, sus ya bir boş yapma, sus ya bir boş yapma, kes. Son iki, üç, beş kişisel özel eşyan vardı topla. Çeneni kapat, sende kalan ne varsa gereksizdir at.
Mahvederdi. Seda Sayan hanımefendi olsaydı onu Fransa'da icat edilmiş ve ancak eldivenlerle giyilebilen ipek çoraplarla boğardı. Müthişsin. Çok teşekkür ederim. Bu kutu senin eski çocukken kullandığın beslenme çantan mı?
Ben teşekkür ederim. <laughs> Ya o evet, yani aslında o kutuyu hep böyle küçük şeyler koymaya falan. Yani hep parfüm o için.
Peki ben bunları cebime doldurayım, senin kutunu sana geri vereyim mi?
Hayır.
Belki ayrılamıyorsun kutundan.
Yok hayır.
Ayrılamıyorum bu kutusundan.
Ben kutuya şarkı yazarım öyle. Olursa iyi olur benim için. Ayrılınca iyi geliyor yani.
Olmaz. Bu kutuyu seviyor mu? Çocukluk kutusu mu? Belki. Olmaz. Dur bir dakika.
Sizin olsun.
Olmaz.
Gerçekten.
Olmaz. Kutuyu alamam. Bunları cebime...
Mavi kutu diye şarkı yazarım.
Mavi kutu diye şarkı yazar, bundan korkuyorum. Dinledikçe ağlarım. Ulan mavi kutu da ben. Ne olur kutunu al.
Tamam. <laughs>
Bunları cebime koy. Vallahi çok iyi ha. Korkunç güzel şey. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnanılmazsın. Şimdi bize Ben iki şarkıyı da söylemeni istiyorum.
Ah,
Evet. İzleyicimizin seni tanıması için bir, önce insanımı söylüyorsun. Sonra da
don't remember.
Don't remember. Sonra da Don't remember. Harikuladesin bebeğim. Alkışlıyoruz Yasmin Schmidt'i.